Selamünaleyküm. Allah'ın izniyle elimi daha fazla hareket ettirerek okuduğumda e, gözümü böyle sürekli açıp kapama egzersizi yapmam gerektiğini hissettim Allah'ın izniyle. Mesela yazıyı ilk önce sağ elimle okurken yazıyı sağ elimin sağında görüyorum. Daha sonra hareket ettiriyorum elimi. Yazıyı solda görmüş oluyorum. Yani elim sağda oluyor, yazıyı solda görüyorum. Her kelimede böyle elimi fazla bir şekilde hareket ettiriyorum. Yani sağda görüp solda görüyorum, o şekilde fazla hareket ettiriyorum Allah'ın izniyle. E, bu sayede gözlerimi daha fazla açıp kapama egzersizi yapmam gerektiğini hissettim Allah'ın izniyle. Daha sonra bu egzersizleri yapınca bu, bu egzersizleri yaparken sağ gözümü yani sürekli açıp kapama gerektiğini hissettim. Yani bunu yapamazsam sağ gözümü kapatmam gerektiğini hissettim. Yani bir süre sağ gözümden zihnime enerji girmemeli, yani dinlenmeye çekilmeli. Sol gözümle görmem gerekir. Yani sağı dinlendirdikten sonra onu çalıştırmalıyım. Yani günde bir saatlik böyle bir egzersiz yapmam gerektiğini düşündüm Allah'ın izniyle. Allah'a çok şükür işte elimi fazla hareket ettirmemden kaynaklanıyor Allah'ın izniyle. Her kelimede elimi sağda ve yazıyı sağımda ve solumda görecek şekilde elimi hareket ettiriyorum Allah'ın izniyle. Fazla bir şekilde hareket ettirince Allah'ın izniyle göz açıp kapama egzersizini yapmam gerektiğini hissettim ve sağ gözümü yani yine açıp kapamam gerektiğini hissettim ama eğer bunu yapamazsam kapatıp dinlendirmem gerektiğini de hissettim Allah'ın izniyle. Sağ gözüme radyasyon girmişti. Hep sağımda bir zayıflık hissediyordum. Allah'a çok şükür böyle bir yöntemi fark ettim. Elhamdülillah Rabbil Alemin, elimi fazla hareket ettirmemden dolayı. Mesela elimi fazla hareket ettirmemle ilgili Bismillahirrahmanirrahim. Mesela sağ elimin sağında görüyorum yazıyı. Elimi hareket ettirdiğimde yazı sola geliyor. Mesela diyelim sağ elimde bir enerji var. Yani böyle her, elimi sağa hareket ettirdiğimde o enerji sağa kayıyor. Zihnimin sanki sağ tarafına böyle enerjiler dağılıyormuş gibi oluyor. Yani yazıyı sağımda görüyorum. Sonra sağ elimi hareket ettiriyorum. Yani o enerjiyi böyle sağ tarafa dağıtıyorum gibi bir güç oluyor yani. Allah'ın izniyle bayağı etkili bir şey yani. Önceki yöntemden daha fazla elimi hareket ettiriyorum. Önceden bir parmağa geçecek kadar hareket ettiriyordum. Şimdi dört parmağa geçiyorum. Sağımdayken yazı soluma geliyor. Yani daha fazla dört parmaklık bir mesafe hareket ettiriyorum. Önceden bir parmaklık hareket ettirirken işte bu fazla hareket ettirmek sanki enerjiyi sağda dağıtmasını sağlıyor yani. Sağda bir güç var. Yazıyı elinin sağında görürsün. Elini hareket ettirdiğinde o, o sağdaki güç sanki tam sağa dağılıyor. Sonra solda görürsün. Yani değişik bir durum yani, biraz düşünceyle de alakalı. İnşallah bunu ileride daha da geniş anlatabilirim. Allah'ın izniyle elimi daha fazla hareket ettirerek okuduğumda gözlerimi daha fazla açmam gerek, kapatmam gerektiğini hissettim. Allah'ın izniyle elhamdülillah Rabbil Alemin bu tekniği yaparken de e, sağ gözümün dinlenmesi gerektiğini, günde bir saat yarım saat böyle dinlenme egzersizleri inşallah yapacağım. Yemek yerken falan yani inşallah düşünceler e, sol gözümden zihnime girer. Günde insan insan günde seksen bin düşünce oluşturuyormuş. Yani e, sağ gözümden fazla düşünce gelmesin, biraz dinlensin, soldan gelsin. Düşünce şeklim inşallah değişir.
E, soldaki güçler birleşip sağa doğru, o güçler sağa doğru kayar. Yani solda ilk önce güçleri toplamam gerekiyor, sonra sağa geçmesi gerekiyor. Çünkü direkt sağ zayıf, yani biraz e, radyasyona uğramışım diye bir eksiklik hissediyorum. İnşallah kapatmam gerektiğini hissettim Allah'ın izniyle. Elhamdülillah Rabbil Alemin. Yani elimizde okumanın çok faydası var Allah'ın izniyle. Bu teknik Kur'an'da Allah'ın yardımı diye, diye yazıyor. Allah'ın yardımı gelecek. İzâ câ nasrullâhi vel feth. Nasır suresinden sonra Tebbet yeda diyor. Ebu Leheb'in iki eli kurusun. Tam, tam da iki elden bahsediyor. Allah'ın yardımının iki elle ilgili olduğunun işaretini verir. Yani elleriyle Kur'an'la ilgilenmeyenlerin ellerinin kuruyacağını, yani elimizin en iyi, yani Kur'an ilgilenerek görevini yaptığını ifade ediyor burada. Sadakallahu azim. Selamun aleyküm.